YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Sen kimsin be?
Benim kim olduğumun bir önemi yok. Asıl sen kim olduğunu biliyor musun?
Ne diyorsun ya?
Bilmiyorsun tabii. Bilsen burada böyle fare gibi siner miydin? Kaderine razı gelir miydin? O kader ki azıcık aklın olsa göklere taşır seni. Ama sen de haklısın. Azıcık bir aklım vardı. Onu da alıp götürdü o Gonca'ya.
Gonca mı yolladı seni?
Yok. Burada olduğumu bilse fena tutuşurdu. Şimdi beni iyi dinle. Sana söyleyeceğim şey hayatının sırrı. İnanıp inanmamak sana kalmış. Ama nasıl ki ben ben olduğumdan eminim. Bundan da o kadar eminim işte.
Neyden?
Melek. Can Demirler'in Melek. Senin kızın Müjdat.
He?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.